Hadi başla oğlum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sahili dolaşacağız. Sahilde belki Luna Park'a gidebiliriz. Luna Park'a gidebiliriz yani, o yüzden sahilin sonunu size göstereceğiz.
Bu 2022'nin ilk bisiklet sürmesi mi?
Evet.
Sezonu açtın mı şimdi?
Ne?
Sezonu açtın mı yani?
Evet.
Bisiklet sezonunu.
Ha, evet. Artık videolarımda bisiklet sürme de olacak. Artık yazın geliyor. Yaz videolarında artık dışarı videolarını çekebilirim. Yani böyle olabilir. Ve gerçekten bu sahilin tadını çıkartın. Bakın masmavi deniz. Baba önüne bak. Arkadaşlar sahilde bisiklet kiralama var büyükler için. Ama küçükler için bisiklet kiralama yok ama hemen geldik bisiklet kiralamaya. Bakın hemen şöyle. Böyle var. Yani arkadaşlar şu an biz de bisiklet kiraladık. Yaptık böyle, dedik ya. Biz niye sahil çekmiyoruz? Arkadaşlar sahilde bütün şehri görebiliyorsunuz. Ve gerçekten böyle uçuşun şehirleri görebilirsiniz. Bakın orada bir şeyler var, askeri alan gibi. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz yeşil binayı? Yani yeşil bina var bir tane. O da askeri alan olabilir. Arkadaşlar.
Kapatıyorum.
Ve şimdilik Luna Park yerine kadar gideceğiz. Bay bay. Dur. Ha. Baba, videoyu öyle hemen.